Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan yepyeni bir paylaşım geldi. Instagram paylaşımını sizler için sunuyorum. Alp Navruz bildiğimiz gibi Ayça Ayşin Turan ile birlikte Adamasalı dizisinin başrolünü yapıyordu ve dizi yirmi beşinci bölümde cumartesi günü ekranlara veda ediyor. Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.